Ben kazandım Hamza.
Kazanmadı.
Hayır. O da.
<laughs>
Evet, bir tur oynadık. Bir tur daha oynuyoruz. Şimdi olan puanların üzerine bakalım kaç puan ekleyip gerçek finalisti bulacağız inşallah.
Nisa şimdi
Haydi bakalım.
Ah.
Evet, dört atış.
Hmm.
üç atış.
Ah, hayır.
iki atış.
Ya.
<laughs> Ya. Bir atış. Son atış. Haydi bakalım.
Evet, sonuncu oldum ben.
<laughs> Oo elli.
elli oldu. Hadi bakalım.
elli.
Evet.
otuz beş puanın üzerine kaç koyacağım? İnşallah birkaç şey eklerim.
Haydi bakalım.
<laughs> otuz beş yapayım.
<laughs> Nisa elli ile bitirdi. Kapanışı yaptı.
on yapayım da bir <laughs> çıksın inşallah.
<laughs> Haydi.
Başlıyorum.
on. kırk beş oldu.
Beş atsa yeniyor.
dört atış.
Oh.
üç atış.
Neyse ona devam.
Geçti.
Evet. O kırk beş elli beş oldu. iki atış kaldı.
Hamza ne yapıyorsun?
Kaç yaşım kaldı?
iki.
Oh. Bunu da yirmi.
Son atış.
Anne sen kaçtın ya? Ona göre yirmiye deneyeceğim.
Allah Allah.
<laughs> Kaçtı? beş.
yirmi. <laughs> beş diyor ya.
Oh! Neyse.
Olmadı. Hamza. Hayırdır oğlum, niye gülüyorsun? Atamayışına değil mi?
Evet.
Ablan atamıyor.
elli beş yaptım.
elli beş yaptı.
Yap da görelim.
Hadi bakalım, sıra sende.
Tamam. <laughs> Ben sana başla diyeceğim, tamam mı?
Evet. Sıra Hamza'da. Bakalım Havanur'un rekorunu geçecek mi? Havanur elli. Hamza yirmideydi.
elli beş.
Ay elli beş pardon, beş. beş puan unuttuk.
Hadi başlayabilirsin.
Haydi. Evet Hamzacığım başla. Kaldı dört atış. Allah'ım bu oyunun sonunda çok mızıkçılık şeyler bekliyor bizi.
Oha!
O yirmi attı.
Kırk.
kırk. üç atışın kaldı.
Hamza bir tane daha yirmi atarsam beş at, beş at,
Ben kaç yaparım? Bakalım hadi.
altmış yapman lazım.
beş at, yirmi atma. Şaka yaptım.
Aa, kırk beş oldu.
kırk beş.
iki atış kaldı.
Ya sonuncu olacağım. <laughs> Oh.
Aa.
O tek atış.
Hamza yirmi ya da onu dene ablacığım. on beş de olur.
Olmaz.
beş atarsan kazanamazsın. Ben kazanırım.
on on beş falan dene.
Evet ablacığım. Hadi on beş, on beş.
Son atış Hamza.
Yes.
Girmedi.
Ben kazandım
İşte bu.
Evet.
ablacığım.